Birlikte Sonic Speed Simulator oynayacağız. Oyun kasıyor. Oyun basıyor. Bu kaldı. Arkadaşlar ben iki rebitim. Bütün iki. Ama üç, üç rebitim olacak. Hmm. Yani ben video çarpmıştım bununla. Hayır. Tam olmadı. Olmadı. Yani olmadı. Ama ne olmadı gibi olmadı. Şarkıya bak, şarkı çok güzel. Şarkı güzel bence. Arkadaşlar çılgın. Gördünüz mü? Çılgın. Keşke yerde yürüyebilsek. Oyunda böyle bir gıcıklık var işte. Yerde yürürsen ölürsün. Yere değmemen. Ben buradan uf. Sonic Speed Simulator. Burada yazıyor saat oldu. O yirmi beş dakika çok az ya. Birinci olmamı oyun dönüyor. Yes. Ben bugün e, obileri göstereceğim. Dedim ki obileri göster. Çok da geçer miyim? Geçmem. Çok hızlı olunca. On bir level. İki. Gerçeklik ve Robot için elli istiyor. Bir için yetmiş beş. İkinci için yüz ya. Ben <coughs> eski hesabımda ee, bayağı bölümleri geçmiştim. Sonra da silindi. Ama aslında silinmedi.
Telefon gitti. Oo. Şimdi buradan yapamazsam yaparım ben bunu. Önce bunu ben yaparım. Ben kaçar. Sağ. Şimdi öbür geçtim de şöyle bir diyorum çok güzel ya. Ben bomba düş. Bunları ne yapacağız biz? Yumurta açmıyor. Benim yumurta yok. Aa, petlerim varmış ya. Ekuy, oha, hem de çok iyi. Tak. Buradan bunu tak. Koyup. Bakalım bir tane daha kaç geldi. Dur dur. Güzel. Ee, bir sürü alırsak bin yeter. Oha, doksan oldu. Ebit yapacağız. Videonun onuncu dakikası. Ay, videonun dördüncü dakikası. Hayır. Hadi doksan oldu. Bu, bu bayağı değil aslında. Ne oluyor? Arkadaşlar böyle buradan zıplayamazsa zıpladık. Ha, şimdi buradan böyle buradan öbür yere geçerse Allah. Oo, oo, oha. Şimdi buradan bir pet açalım. Ne istiyor? İki iki çok istiyor. Hayır. Tamam. Hmm, bu ne ya? Dandikse takmayacağım ama. Hı. yüz altı veriyor. Daha iyi. Bu kötüymüş. Daha iyi ya. Ama benim kostüm değil mi? Demek ki sen sen yavaşsın ha. Yavaşsın. Yavaş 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 ama vurunca korkar. Öyle dansını yapar. Ya bunda şey var. Sadece kırk dört olduk. Hmm. Ee, Orada bunlar için çok istiyor ya. yetmiş beş tabii. Tamam. yetmiş beş. Şöyle duralım. Bu videoda olmayacak. Dur şunları toplayalım bakalım bakalım. Belki yüz level yarın olur. Şimdi karakterlerimi göster göstereyim ben. Arkadaşlar Sonic var. Knuckles var. Ve de Tails var. Hoşçakalın.